Evet, 8-0 bir galibiyet aldınız Emek Spor olarak Onur abi. Orta sahanın bayağı bir gerisinden kendi ceza yanından güzel bir golüm var.
Evet.
Ne düşünüyorsun? Ne söylemek istersin takımın hakkında?
Vallahi ben de şaşırdım. O an kaleciyi açık gördüm biraz. Önde gördüm. Allah ne verdiyse vurayım dedim. Verdi zaten. <laughs> Gördük. Çok şükür gol oldu. <laughs> Yapacak bir şey yok yani. Biraz şans, biraz da kaleyi önde görmek. Zaten amacım gol atmaktı. O da gol oldu. İstediğim oldu yani.
Evet Mikail abi, sen de iki güzel golünle skoru süsledin. Katkıda bulundun takımına. Ne söylemek istersin? Ne düşünüyorsun?
Valla bütün rakipleri biz hani nasıl söyleyeyim şimdi iyi takım olarak görüyoruz. Onur'un golü zaten hepsine bedeldi. Yani demek istediklerim en kısası herkese başarılar diyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz. Cevdet abi, bugün kalende top görmedin abi. Gol görmedin daha doğrusu. Sert şutlar oldu. Onları çıkarmayı bildin, kurtardın. Rakip bayağı bir zorladı seni ama sen yılmadın abi. Sen ne düşünüyorsun? Ne söylemek istersin?
Önce rakip takım arkadaşlara başarılar diliyorum. Tebrik ediyorum. Güzel oynadılar fakat biraz bugün herhalde eksikleri vardı. Onur arkadaşım da çok güzel bir gol attı. Onu da tebrik ediyorum öncelikle. Emek Spor olarak da bundan sonraki başarılarımızı yükseltmeyi düşünüyoruz inşallah. Birkaç eksiğimiz var ama onları da tamamladığımızda inşallah daha iyi takım olacağız.
İnşallah.
Biz de başarılarınızın devamını diliyoruz. İyi akşamlar.
Sağ olun. İyi akşamlar.